Merhaba arkadaşlar, bugün C S G O Fire Wheel nokta com'dayız. Ee, buraya altı dolar gibi bir miktar attım. Ee, burada oynayacağım ama öncelikle hemen bir çekilişi duyurayım ben size. Ee, bir adet ne vereyim? Bir dakika, hemen bakalım envantere, ne var envanterimizde? Ha. Red, Red Line'ı vereyim arkadaşlar. Red Line veriyorum o zaman. Ee, bunu almak için, bunu kazanmak için videoyu kesinlikle beğenmeniz ve katılıyorum diye yorum yapmanız yeterlidir. Bir de trade offer linkinizi alt yorumuna hemen koyun onun. Ee, daha kolay oluyor çünkü. Yani iki yorum atın. Katılıyorum altına e, trade offer. Bu kadar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane daha duyuru var. Her videoda söylediğim gibi e, Facebook grubunda da e, her hafta, her gün, her hafta demişim. Her gün çekilişler oluyor aşağı yukarı. Bakın mesela e, karne haftası çekilişi yapıyorum biliyorsunuz. Bütün hafta boyunca çekilişler var. Mesela bugün Redline sonuçlarını açıkladım. Bu videodan bir yarım saat sonra da yeni çekiliş açıklayacağım burada. Yani hem bu videoda çekiliş var hem grupta yeni çekiliş gelecek. Haberiniz olsun şimdiden. Şimdi geçelim oyunumuza. Ben rulet oynamayacağım. Rulet hepimiz biliyoruz zaten. Ben çarkıfelek oynayacağım. Benim içimden bir Mehmet Ali Erbil çıkabilir. Heh, geldi. Şunu da engelle arkadaşım. Ben istemiyorum bildiğini falan. Şimdi burada üç çeşit şey var. Ee, C S G O Fire Wheel şeye benziyor. C S G O Wheel nokta com'a bir ara video çekmiştim, hatırlarsınız. Ee, bu arada buradaki Free Coin Redeem koda geliyorsunuz beyler. Kreatorn yazarsanız, e, Redeem'e tıklarsanız vermiyor. Çünkü nickinizin başına öncelikle ya da kıçına şu C S G O Fire Wheel nokta com'u ekleyeceksiniz. Ondan sonra gelip buraya Redeem'e tıklarsanız Kreatorn yazıp öyle veriyor. iki yüz elli coin veriyormuş galiba, bakayım. Aynen iki yüz elli coin veriyor. Şimdi burada ne oynayacağız? Bunu bilmiyorum arkadaşlar ben. Yani dediğim gibi ben daha önce hep böyle yapıyordum biliyorsunuz. Kendim item yatırıp siteyi deniyordum. Bu arada site deposit istiyor mu item çekmek için onu da bilmiyorum. Ne oldu şimdi? yüzde sıfır mı? Hangisi abi ok? Ha bu mu? Ben nereye bakıyorum? Şuna bakıyorum biliyor musunuz? Oku görmüyorum bile. Bir daha çevir. üç yüz bastım değil mi yine? Aa! on iki x geldi. Güzel. Çok güzel abi. Çok bedava lan. Çok güzel. Bir daha çevir. Bir daha çevir. Vallahi on iki x geldi. Şuraya bakayım bir on iki x tutturan var mı? Hiç tutturamamış son zamanlarda. E, bastığımın yarısını, yarısını kaptı. Bu ne abi? sıfır beş sıfır beş mi? Ufak şey mi bu? sıfır beşte iki x bir nokta yirmi beş falan mı var? on x mi? <laughs> üç yüz basaydım iyiydi lan. on x geldi. Vallahi yüzde, yüzde yani, yani. iki yüzü bas abi şeye. Şimdi şey deneyeceğim. E, withdraw'u deneyeceğim. Bakalım deposit istiyorum diyeceğim de ben deposit yaparak aldım. Sorun orada. Ya da oynama şartı var mı? Bir bakayım abi, hatta nasıl olsa on dolar oldu. Market de güzel abi. Bak, bakın yani marketi güzel. Bu arada bu site yeni değil. Bu site e, C S G O House zamanlarından beri var aslında. İlk zamanlarından beri ama online'ı çok az görüyorsunuz. Çok fazla oyuncusu yok. Öncelerden beri açık yani. Ben bu C S G O Double, C S G O deyince sinir o C S G O diyeyim en iyisi. C S G O Double falan filan e, açık olduğu zamanlarda, yani kapandığı zamanlarda bu hala açıktı. Bildiğin dimdik duruyordu ayakta. Neyse ben üç dolarlık beş dolarlık bir şey bulayım, onu çekmeye çalışayım. Ee, nerede nerede? Ya direkt bıçağı mı dalıyorsun lan? Ha, bunlar varmış. Ee, ne abi bu Elite Build mi? Weasel'ı almaya çalışayım bakalım. Withdraw diyeyim, ne, ne diyecek bakalım. Ne diyor? Ee, please base over trade. Ha. üç bin iki yüz altmış coin mi şey yapmam gerekiyor? Bir dakika, İngilizcem yetmedi orada ya. Ha pardon, rulet oynayacağım. Rulet oynamamı istiyor. Abi rulet mi oynamam gerekiyor? Dur bakalım. Bir atalım bir abi kırmızıya. üç bin yani üç K rulet oynamamızı istiyor anladığım kadarıyla. Depozit şartı var mı onu daha çözmüş değilim. Çünkü ben kendim depozit yaparak oynadığım için şu anda. Ee, arkadaşlar tekrar söylüyorum. Nickinizin kıçına başına şu C S G O Firewheel nokta com ekleyip buraya redeem kodu Kreatorn yazıp redeem'e tıklarsanız iki yüz elli free coin veriyor. iki yüz elli free coin'de deneyin. Bakalım withdraw yapmayı deneyin. üç yüz altmışta falan şey var. Yani burada üç K yapmaya çalışın. Ee, ne diyecektim? Yani depozit isterse eğer size kalmış. İstiyorsanız depozit yapıp şey yapabilirsiniz. Çekebilirsiniz. Şimdi bakalım abi iki yüz yatırdık. Bakalım dediği gibi şeyle mi yapılıyor? iki yüz bakalım. Aynen. Aynen rulette üç K oynamamızı istiyor abi. O zaman biz de basıyoruz. üç K'ya hemen halledelim biz işimizi. beş yüzde yeşil at. Maksat gönüller bir olsun. Böyle çizgide durmuş. Kırmızı siyah mı gelmiş? Ne gelmiş? Siyah gelmiş aynen. Şu baştan başlıyor. Gelir lan. Kırmızı gelir herhalde ya. Yeşil siyah, yeşil siyah. Böyle salak bir şey. Ha hızlı durdu. Bayağı hızlı durdu. <laughs> Şimdi bakalım abi çekebiliyor muyuz? dört K istiyordu ama yalnız çekemiyorum galiba. Bir dakika ucuzlardan çekeyim. Coin'im kalmayacak. Şöyle Wormgod çekeyim bir tane bakalım. Bakalım yollayacak mı? Ben baktım en son itemlerine arkadaşlar. Ee, yani botun itemlerine. Botun envanteri gerçekten dolu. Yani fake bir olay yok şu anlık gördüğüm kadarıyla. Hemen çek bakalım. Bekleyelim biraz çünkü bottur neticede. Hemen yollayamıyor. Yani C S G O Ads'de de böyle aynı şekilde bayağı bir geç geliyor. Evet, Wormgod geldi. Kabul edelim. Bunu da veririm birine grupta herhalde. Ne yapacağım ben Wormgod'ı? Tamam, Wormgod'ı aldık. Bizim şimdi kaç paramız var abi? altı bin. Güzel, altı binimiz var. bin yirmi bir. Batırana kadar oynayacağız artık. Şurada bir atalım şunu. Belki on iki x gelir lan.
bir x bastığımızı geri verdi. Şuraya at abi. Burada çok fazla şu şeyleri, çemberleri incelemek istiyorum da. Yarısını yedi. Bakalım ne varmış abi? on x, iki x. Çok fazla sıfır var mı? bir, iki, üç, dört, beş. Bu ne ya? Mehmet Ali Bey azıcık yardımcı olun. Bu, bu nedir? beş yüz on bir. Bas abi şuna. Şu daha bir hoşuma gitti benim. on iki x tuttu ya bunda. Tabi bunda da on x tuttu ama. Ah be. Bu double, bu bildiğimiz şey gibi. C S G O. Hala C S G O diyor. Ya beyler bana kızmayın ne olur. Ben ağzım alıştı artık böyle gerizekalı gibi. C S G O, C S G O fark etmiyor artık. Siz nasıl okumak istiyorsanız o şekilde okuyun yani. Ya geliyordu ama ya. Aman ya. Bas bini buraya. Evet. Bir tane daha bas. Gelecek abi. Eninde sonunda bir tane güzel bir şey gelecek. Olmadı üç dört dolar çeker çıkarız. Geliyordu. iki bini at abi abi o zaman. Yok, iki bin atma ya. beş yüz at abi. Yoksa direkt patlıyorum yani. Yavaş yavaş sömürüyor beni. <laughs> Ya büyük oynarsanız buranın double'ında da kazanabilirsiniz. Çabuk duruyor. Bak yine gitti yarısı. Arkadaş yarısını yiye yiye. O zaman atıyoruz beyler. Arkadaki vuuu seslerine e, gerçekten şimdiden özür diliyorum. Birazdan videoyu kapatacağım ve gideceğim söveceğim onlara. Abicim bir susun ya. Vu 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 vu. Ya arkada şey var da bizim arka binada. Bakım var da o vutu tutu vutu tutu yapıyor Tofaş gibi. Şu anda çok fena küfür edesim var. Ama etmeyeceğim çünkü ben şahsına münhasır bir insanım. Ve videoyu bitireceğim. Şu, şu rounddan sonra bitireceğim. Eğer kırmızı tutarsa bir tane beş dolarlık daha item çekerim. Grupta çekilişini yaparız. Güzel olur. Abi ne sinir bozucu bir ses bu ya. Bir ara Cemre'nin videosunda da oluyordu. Üst katta yok. Panda mıydı? Cemre'nin videosu diye hatırlıyorum. Üst katta matkabına biri tecavüz ediyordu. Hatırladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, bu video burada bitti. Elimden geldiğince bu saçma siteyi size tanıtmaya çalıştım. E, depozit konusunda hiçbir fikrim yok dediğim gibi. E, ama videoda herhangi bir sıkıntı yok. E, üç K oynamanız yeterli rulette. Sus be matkap. E, neyse grupta ve burada şu anda çekiliş var. Çekilişe katılmak için e, video beğenmeniz ve katılıyorum diye yorum yapmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.